Merhaba, Operatör Doktor Mithat Çağsar ben. Ereğli Anadolu Hastanesi'nde genel cerrah uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size halk arasında reflü hastalığı olarak tanımlanan mide fıtığından bahsetmek istiyorum. Mide fıtığı, yemek borusunun alt ucunda sfinkter olarak bildiğimiz kapakçığın fonksiyonunu yapmaması sonucu oluşan hastalıktır. Genellikle çevresel ve genetik faktörlerden dolayı yemek borusunun alt ucunda bulunması gereken sfinkter yani kapakçığın görevini yapmaması sonucunda midenin aşırı kasılması sonucunda ya da yemekleri yedikten sonra midenin kasıldığı durumlarda midedeki içeriklerin yemek borusuna gelmesi sonucu oluşan bir rahatsızlıktır. Genellikle ağza acısı gelme, göğüs ağrısı, ses kısıklığı, boğaz ağrısı şeklinde gelen semptomlar şeklinde hastalar bize başvurmaktadır. Bunun da tanısı en iyi gastroskopi dediğimiz ağızdan kamerayla midenin incelenmesi ile tanı koymaktayız. Bu tür rahatsızlıklarla gelen hastalarımıza endoskopi yaptıktan sonra tedavisi iki şekilde olmaktadır. Birincisi medikal tedavi, ikincisi cerrahi tedavi.